Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Evkur'da onay sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle Evkur'a üye giriş yapmamız gerekiyor onay sorgulama işlemi yapabilmek için. Buradan siparişimize onay verildi mi? Ee, bunu öğrenmek için buradan e, üye giriş yapıyorsunuz. E-posta ve şifrenizle birlikte üye giriş yapabilirsiniz. Siparişinizin durumunu takip etmek ve onay durumunu sorgulamak için buradan giriş yapabiliyorsunuz ya da Evkur müşteri hizmetlerini arayın. Evkur müşteri hizmetlerini aradığınızda da bu konuda sizlere yardımcı olacaklardır. Ee, Evkur müşteri hizmetleri iletişim bölümünü sizlere aktaralım. Yine onay durumunuzu buradan sorgulayabilirsiniz. İletişim bölümüne form doldurabilirsiniz. İletişim bölümüne form doldurduktan sonra ya da Evkur müşteri hizmetlerinden arayıp ya da Evkur mağazasına giderek yine onay sürecini sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.